Ana. Hadi git lan. Bağışladım seni. Kocan tavşandı. Kıyamadım, affettim. Erdal. Erdal. Tavşanı gördün mü? Eyvallah, sağ ol kardeş. Oh. Allah şükür ya Rabbi.
Allah şükür ya Rabbi. Üstüne çıkmışsın lan. Oh. Hey maşallah. Ey maşallah. Hey. Allah kurban olayım ya Rabbi. Verdiğin nimetlerine bin şükür. Oh. Hah.
Zaten verdim buldum.
Ya ben onu koşarken gördüm.
Ben altı el attım ya acayip bir bak.
Sen buna mı attın?
Bunu attım ben bunu tak.
Ha.
Attım ya oğlum bir de ona dedim ben de. Nasıl seninmiş? Gel oğlum.
Vallahi biz de sabahtan beri bayağı bir gezdik de. Daha yeni atma şansım oldu.
Başkasını yapabildin mi?
Var arkadaşlar da üç tavşan daha vardı. Bir keklik varmıştı. Şimdi bir tavşan bir keklik daha oldu. Harbi kekliği vereyim mi?
Sağ olasın.
Ciddiyim.
Yok vallahi sağ ol. Yok canım ya estağfurullah.
Vallahi diyorum.
Tanıştım ben o yeter bana.
Olsun kardeş al.
Vallahi bak. Vallahi ya.
Vallahi şu hediyem olsun. Al. Keklik hediyem olsun. Ciddiyim bak.
Allah razı olsun. Hadi sağ ol bak.
Hadi senden de kardeş. Ne demek?
Hadi takip ederim bundan sonra. Ali Osman kardeşime de sevgilerler diye o zaman.
Evet evet.
<laughs>
Tamam inşallah. Sen Mehmet Ali Köksal yaz.
Tamamdır. Denk gelmiştir belki ya büyük ihtimal.
Heh.
Hadi Allah'a ısmarladık. Rast.
Hadi sağ ol kardeşim sana da.
Boğaziçi'ye doğru gelecek olursan Dodurga'dayız biz.
Nereye?
Boğaziçi Dodurga.
Ha. İnşallah olur ya, görüşürük bir daha.
Bunun içerisinde belediyedeyim ben. Fen İşleri Müdürlüğü'ne bakıyordum ya.
Av sevdalısı av bayisi duydun mu?
Ya çok bakıyoruz öyle kalıcı tutmuyor.
Av sevdalısı var Bursa'da. Av bayisi. Benim orası.
Senin mi?
He.
İyi o zaman.
Fe.
Numaranı ver de olur ya sipariş göndersin belki.
Yaz av sevdalısı diye. beş yüz otuz dört
Evet.
altı yüz yetmiş beş yirmi dört kırk dört.
Ben aynı zamanda Avcılar Kulübü'nde başkanım biliyor musun?
Öyle mi? He.
İhtiyaç olursa haberleşelim.
Olur. Bursa'da av sevdalısı av bayisi var. Google'a ne zaman yazsan çıkar her yerden ismi.
Kendi cebiniz mi?
He he benim numaram o.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi rast gelsin kardeş. Sağ ol.
Gel. Hadi gel.